Oyna. Kafanı kaldır.
Abi.
Göster.
Hocam.
Oyna. Oyna, iyi al işte. Oraya doğru değil. Bana doğru alacaksınız.
Hocam.
Şimdi dinle. Bir şeyi yanlış yapıyorsunuz. Yanlış demeyeyim de. Eksik yapıyorsunuz. Baskılı oyunlardan kurtarmak için ne demiştik? Hep koşu modunda kal. Siz buraya verdiniz. İadeyi verdikten sonra hemen geçişi bu şekilde yapmaya çalışıyorsunuz. Hayır. Bak. Geldi. Ver. Koşu moduna geç. Hemen gel. Ondan sonra temasla geç zaten. Tamam. Haydi. Çek. Gel.
Hocam.
Kayma yok. Koş koş koş. Bravo. İyi al şimdi. Aferin. Çabuklaş. İhtiyacım var. Çabuklaş.
Gel abi.
Kafanı kaldır. Kaliteli pasla bağla. Evet. Aferin. Güzel. Gel. Hop. Kafanı kaldır. İyi geç oradan. Daha iyi. Daha teması arttır biraz daha Berat. Buradaki yönlendirmiş kontrolde teması arttırın biraz.
Hocam.
Göster. Daha daha canlı, daha sert iadeler. Uzak ayak kontrolleri alman lazım.
Geldim abi.
Oğuz, burada yanlış kontrol yapıyorsun. Göster. Evet, iyi al. Aferin, bravo.